Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bülent. Bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz. Yanımda Hakan var, Redex Gaming'den. O da ne oynuyor lan? Şey, e, Gangplank. Hakan.
Merhaba.
Yani inşallah öbür oyun gibi olmaz ses.
Umarım. Oğlum burnum tıkalı ya. Öf.
Yalnız benimse uh, tamam iyi.
Ya Ziza Free'den almış.
Bu
O çok belli de.
ses iyi. Senin ben sesi alsam mı acaba?
Dur. <coughs> Mikrofon doğru öksürmemeye çalışıyorum da.
<clears throat> Eğer e, size müzik de açtım arkadan. <clears throat>
Copyright iyiler, iyi de.
Yok oğlum lan. No Copyright Songs diye bir e, şey var YouTube channel, biliyor musun? Copyrightsız müzikler üretiyor. Çok hoş müzikler var.
Evet.
E, herkes dolmuş bir tek.
Oğlum sen onlardan alıyorsun ve copyright yiyeceksin.
He?
Onlardan alıyorsun müziği ve onlardan copyright.
Tamam abi, o adam telif hakkıyla üzerine almıyor.
Ha.
Gerizekalı. Tipe bak, bir tek Wooden Piece Hakan. Bir o bağlanmamış.
Çünkü benim daha demin oyunum çöktü.
Hı hı, tamam.
Jax diyor ben, ben sana söyleyeyim.
<clears throat> Bakacağız.
Sende de kostüm olsaydı hava ataydık.
Hı?
Sende de kostüm ol- olaydı da hava ataydık.
He lan, bir arkadaş alacaktı da işte yan çizdi.
Ya öf ya sus. Ya abi gelsin hani sen yeni çara geçtin ya. İki haftalık şu şey geçsin. Vallahi açacağım. Beyler beni ekleyebilirsiniz. Çok güzel oyunlar atarız. Bende bütün skill'ler var. Bütün hepsi yok ama
Bak hava atıyor ya çocuğa. Bak.
güzel olan... Oğlum oyunum çöktü ya.
Eh, işte eh, oyun çöktü mal, oyun başladı, o yüzden öyle olmuştur.
Hayır Willy oyunu, oyununuz çöktü yeniden bağlanın dedi. Ben de ha ama evet, bip koy.
Jungle gidecektim, son anda kararım değişti. Hakan bot gel.
Ben bot mu geleyim?
Ya al amına koyayım. Ben de Caitlyn'le gidiyorum. Zaten herkes kafaya göre gitti.
O zaman ben jungle gideyim odası satayım.
Ben jungle'a gidecektim, vazgeçtim. Amına koyayım, jungle skill de açtıydım da yok ya. He, çarp almadığın için gitmiyorum zaten.
Oğlum bu nasıl bir şey? <coughs> Jax nereye gitti? Jax balı.
Topa. Müzik çok güzel lan.
Top olsun inşallah. Ne diyorum ya, imana geldim.
Kata ondan üç kilo can.
Abi Jinx'i ben çok seviyorum ya. Jinx çok tatlı hanım hanımcık.
Abi e, muhabbete baksana Katarina ile Caitlyn'in.
Ne diyorlar?
Kata is my main falan yazdı Katarina. O da diyor ki ondan üç kilo canım falan yazdı.
Ne?
Anlamazsın sen.
Dur dur göremedim ki anlatamadın.
Caitlyn bas yavrum. Bek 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 bek. F B.
Sikerim abi.
Verdiniz mi?
Verecektik ettim de. O şey bastı ya.
İtlemeyin ben yokken ya.
Kes ya. Diyene bak. Hı.
Yine bak. Senden daha fazla kilim var lan.
Hı.
Sana Lee Sin oynamayı öğreten benim.
Ya yürü git ya. Ya al.
Öyle değil mi? Ben sana demedim. Başta E'yi aç onu.
Yine koptu.
Oğlum late game bak. Ee, sen şu an bir şeydesin. Adını unuttum. Ne derler?
Ah buyur.
Bir lane'desin, o yüzden
Hakan ilk defa doğru tutturdu lan.
Q mu?
Jax noob'muş. F B verdi.
Piç.
Daha milyonlar yeni o harekete başladı amına koyayım. Ya oğlum burada E vermeyecektim ya. Jungle'da ben E'ye gidiyordum.
Aynen abi, sen başta Q başlayacak.
Senin yüzünden işte. E, hep ben Lee Sin'i jungle'da kastığım için kafa yine oraya gitti. Allah'tan çarp almadım ha. Ondan sonra direkt jungle'a giderdim. Oha Chat'te fena rastladı aga.
Abi bir dakika. Abi eş birini böyle has siktir. W at.
Hmm.
Abi eş onu Lee Sin şurada.
Kim orada abi? Hayırdır ne oluyor?
Katarina.
Ne diyorsun ya?
Abi iki canlı falan kaçtı Katarina.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ciddi söylüyorum.
E şu an kovalıyor. Abi ya şimdi oraya gidiyorum, Caitlyn yardım iste, ben back attım. Eş alabiliyorsa alsın. Caitlyn iyi arası yalnız. Q olaydı ben aldıydım onu ya.
Ben de valla.
Hakan ağzına
<coughs> Ne?
ağzına tüküreyim diyorum.
Oğlum benim sayemde haberin oldu.
Abi ben zaten dedim başta Q, Q değil E açtım diye.
Oğlum ben mi söyledim?
Oğlum hayır alıştım ya. Hep jungle'da kasıyordum.
Ben mi söyledim alış diye?
Sus ya sus. Dur var direkt iki olayım da. Ha, tamam. Daha araslıyor beni götür.
Bu pezevenk de beni araştırıyor.
Eş de beni araslıyor amına koyayım. Caitlyn şey Caitlyn demiş. Abi şaka diyorsun. Katarina hocanla kaçıyor diyordu sen. Nasıl dönüp aldı?
Kaçtı abi, kaçıyor. Ne?
Nasıl dönüp eşi aldı?
Demek ki pot basmış, sonra Katarina O P bir karaktermiş.
Eş mi bu o zaman?
Abi bizim bence takım yok.
Jax'ı görmedim mi? Milyonlar harekete geçmeden amına koyayım şey var dedi.
Ya normal bir şey de o. Hem karşı takımda Heimerdinger mı var?
Bok normal bir şey. Tabi e, evet. Full gitti şeyin içine girdi tabi orada.
Abi hem Heimerdinger diyor, haberin olsun.
İnşallah.
Karşımda çünkü en O P karakterlerden biri oluyor.
Hakan bir kere tutturuyor, zorlama ya.
Neyse karşı takımın Kha'Zix'i ama çok iyi araştırıyor ya.
Genelde söylediklerini hep tutmuyor. Bugün tutturdun amına koyayım.
Oğlum bu Gangplank geri zekalı ya. Hop.
Hop hop hop.
Araçlama.
Hop.
Abi burada Jax yerine senin olman gerekiyor.
Kulenin attığı damage'e bakar mısın ya? Orası.
Ka- kaç attı?
Neyse. Baksana cana, cana bak.
Oğlum feedini ya.
Kim o?
Eş. Harbiden Heimerdinger W'ları tutturamıyor. Canına candır nedir ya?
Ulan var ya yakında olaydım attıydım Q'yu da uzaktaydım biraz.
<coughs> Pardon.
Ben de öyle bir şeyim, tekmeyle kule kuran ilk insan evladı amına koyayım. Herkes Lee Sin olmak ister herhalde. Kör olmak dışında.
Oğlum Lee Sin kör değil lan, ben sana söyleyeyim.
Ben ben sikim değil, nasıl değil. Sen e, e, fan videolarını izliyor musun?
İzliyorum.
Abi e, Lee Sin'inkini izledin mi?
Aynen Katarina versus. Lee Sin vardı.
Aynen. Z, Zed'inkini izledin mi? Shen'le atıyor.
Jet sen kardeşler ya.
Ay güzeldi ya. Ha burada S S bura. Biz daldık. Daha yok geldiler buraya.
Hop tamam, ben de Kha'Zix'i çok kötü şey yaptım. Trolledim.
Caitlyn gel Caitlyn bana yardım ananı bana yardım et.
Daha hadi. Al sana.
Farm yapamıyorum. Girdiğim anda ağzıma tükürecekler çünkü biliyorum.
Sus seni muhallebi çocuğu. Karaya da hayat basmadım seni köpek.
Hadi be. Eş piç misin lan? Niye tek bana vuruyorsun?
Oğlum Jackson bir lafı var, çok seviyorum. Sürpriz. Geri geldim. Oha tarıtları çok çekmiş. Şunları bir göstersene.
Şey Yasuo'nun eee şeyle muhabbetini biliyor musun?
Ne ne? Master Yi.
Eee Master aynen. <laughs> Vuju muju bilmem ben.
Would you?
<laughs>
Ne hayır. Would you? No, I wouldn't. Sen şeyi biliyor musun?
Vuju muju bilmem ben.
Zedli Yasuo.
Ha?
Zedli Yasuo'yu biliyor musun?
Yo.
Nene senin maskeni kim yaptı? Annem mi? Ya da şey diyor. Ninjalar. O adamlardan nefret ederim. <coughs> Ölüyorum.
Jinx çok şey lan. Mesela Caitlyn'le falan diyalogları diyor. Yellows buraya gel falan.
Hani abi Caitlyn ama harbiden şey ya.
Bu arada buraya S S Aziz
Caitlyn harbiden orospu.
Güzel orospu ama.
Abi şey diyor, hiç dinledin mi diyaloglarını? Üzgünüm çocuklar, tüylü kelepçeliler evde kaldı.
Ne yap, ne diyor?
Üzgünüm çocuklar, tüylü kelepçeliler evde, tüylü kelepçeler evde kaldı.
Şiş.
Şüş değil mi?
Yani onu amına koyayım öyle.
<laughs>
Direkt sekse bağlı.
Üzgünüm çocuklar, Johnny'ye radyomum vardı.
Bak ses yine azaldı senin. Hakan.
Lag vardır. Bir dakika. Yok.
Ver laktan dolayı Hakan'ın ses arada gidiyor böyle. Hay amına koydum.
Abi orada esin canı çok az. Q atıp alırsın.
Bak bu süreçler içinde bağır. Ses az geliyor çünkü.
Ne? Tamam.
Hey iyi böyle.
Oha.
Düzelmeye başlıyor. Devam böyle. Aldım. Eş mit, mit mi bizde şu an? Ben hiç haritaya bakmıyorum amına koyayım.
K S C.
Amına kodumun minyonu ya. Street. Helal.
Sağ ol. Cini alıyorum.
Bir de sesin çıksa çok daha güzel olacak. Abi sikim gibi ultim var ha. Geliştirmeden boka yaramıyor biliyor musun? Boşuna attı yani.
Böyle. Bilmez miyim? Bağırmak çok.
Abi sesim bir bak <laughs> hiç çıkmıyor gerçekten.
Yemin ederim ben o lagın var ya.
Belki videoda çıkar da şu an hiçbir şey duymuyorum seni.
Oğlum boşu boşuna bağırmayayım o zaman.
Şu an var ya.
<coughs> Oo, bir de ses.
Of mide ses şimdi mi veriyorsunuz amına koyayım? Ananı.
Hadi kule alıyorum.
Amına koyayım Hakan.
Neden?
Sıçtı ağzımıza şey.
Kule aldım. Oğlum bağırmak çok rahatsız ediyor ya.
Oğlum ani baskın yaptı. Lan bir, bir şey sesin gelmiyor yemin ederim bak.
Şimdi.
Dur bir dakika dur, ben biraz şeyden arttırayım.
Ha siktir öldü.
Konuş be.
Efendim.
Yine hoparlörden biraz Skype'dan karıştırıcıdan verdim de ses.
Geldim bari. Ha ben vallahi o Jax'e hayatta yardım edemezdim. Yapabileceğim tek şey onun muhallebisini yapmaktı.
Heh. Güzeldi.
Sağ ol en sonunda. Bağırmak zorunda değilim artık.
Bağırma şu an, bağırma, bir de hoparlörü kıstım ya videoda iyice şey çıkar. Normal konuş. Ya ota bak öldüm ha.
Yine mi?
Bir kere öldüm amına koyayım.
Ha. Jhin oynamayı bilmiyor. Aa Kha'Zix G G. Helal lan eş.
Abi iki tane A D C'miz var. A P'miz yok. Aslında A P Jax bayağı O P ya.
Götüne tekmeyi. Ananı sikeyim. Ay, picin evladı ya. Çalışı gördün mü?
Ne yaptı? Q mu attı?
Abi yaptığı işe bak ya.
Ultisini mi attı? Q mu attı?
Ulti attı herhalde.
Böyle hani durup lazer tutup böyle mi?
Ha, kasılmam lazım diyor.
Ne?
Ben neyim?
Onun kasılması daha önemli Bülent.
Ya siktir git ya.
Normal herkes öyle diyor.
Abi böyle pizlik de çalınmaz ama kill ya.
Atla ona. Kule zaten ölmek üzere.
Hakan senin sesi iyice coştu amına koyayım.
<laughs> Bu sefer de coştu mu?
Aynen mikine sokayım abi.
Benim ligde sorun yok.
Ha yok yok.
Yok abi.
Şu an kesin benim sesimi bastırıyorsun.
Yuh.
Ben orada Q'yu tutturamadım ya. Q'yu tuttursaydım ben aldırdım da. Hayır bir şeye basacaktım. Tuştur basacaktım. Sıçra da vardı. Bırakmadı.
Abi çok iyi oynuyorum ya.
E, öyle sikerler beni. Abi ya emelciyim.
Abi şuna bir dalsanıza, ben de ultimi atacağım, karşı atacağım.
Eş bana ulti e, ah tamam eyvallah.
Şu S'e birazcık dalsanıza. Abi üçe sıfır gidiyorum, iki tane de asist. Çok mu proyum ya?
Değilsin. Ben bu sesi ayarlayayım.
Takıma taşıyan benim ya.
Ya kalk git şuradan. Ulan orada var ya Caitlyn çalmıyor kilimi. Al bak sesi ayarlama. Ha tamam okey. Hakan keşke şey yapmayaydı, ben onu al almıştım.
Abi birazcık yanına götürün.
Geri zekalı Caitlyn de şey yapıyor.
Çalmasın da senin Caitlyn kill'ini.
Oğlum insan önüne atardı. Kaçacak yeri o. Ananı sikeyim. Zinza. Zinza. Caitlyn Caitlyn.
Caitlyn, Caitlyn. Aha.
Caitlyn Allah'ını seversen bak salıyor abi ya. Vursana ar arkadaşım, vurur musun?
Abi Caitlyn'in öyle bir hamlesi olmalı. Arkayı dönüp vurup kaç.
Abi tam bir orospu çocuğu. Tam bir orospu çocuğu Caitlyn.
<coughs> Abi Caitlyn yapma, seni alır.
Ben gittikten sonra ben gittik, gittikten sonra vuruyor ya. Abi alır ya. Vursa alır. Eğer işte böyle orospu çocuklara yanarsanız. Gördün mü picin yaptığını ya?
Gördüm abi, gördüm.
Oğlum o vursa ben de Q'yle gireceğim. Adam ben öldükten sonra vurmaya başladı.
Aynen abi, o çok büyük bir şerefsizlik.
Ulan kaçıyorum bari hiç vurma.
Abi Caitlyn'in bir şeyi yavaşlatıyor olmalı. E'si. Hiç harcadı mı?
Bilmiyorum, dikkat etmedim.
Böyle ip falan atıyor, geriye uçuyor.
Onu biliyorum, atmadı işte.
Orada, o zaman harbiden piçmiş. Allah.
Bu ne yapıyor ya?
Hop kase.
Abi süperim ya. Harbiden ama bu da beni sövmedi ya, helal olsun.
Caitlyn şerefsiz de olsa çalmıştı şimdi.
Benimkini mi?
Her benimkini.
Kill mi aldın lan?
Mid'de Katarina ne yaptığını anlamadım yani. Beni mi küçümsedi, bir şey yapmaya çalıştı?
Katarina çok küçümsüyor ya insanları. Onun bir tane oyunda Katarina vardı, hatırlıyor musun? Bir W atıp bütün insanları öldürüyordu.
Oğlum abi aha, aynen abi LoL'ün LoL'ün tanıtım tanıtımındaki e, Katarina ile bu benzemiyor amına koyayım.
<coughs> Bu da
O kısa saçlı lan.
<coughs> aynen.
Böyle üflüyor üflüyor böyle saçın bir tarafa kalkıyor.
Aynen. Niye?
Hakan şuraya gelsene, şey var. E, Zinza var. E, gitti, gitmiştir belki belki buradadır, bir deneyeyim de. Yok. iki iki bir leş. Ah kata ananı sikim Zinza.
Aa, Zinza!
Geldim geldim. Sana da bağlanıyorum.
Salacağım sana.
Salacağım mı?
Al.
Eyvallah.
Gel gel şunları da alalım.
Şimdi bir de gidelim mi oğlum? Mid bak kata açıkta. Onları yakalayabilir miyiz ki? Katayı alırız gel. A açıkta.
Tamam onu sen al.
Tamam gel.
Sen de açıklasın amına koyayım. Senin kırmızıya mı gidiyor?
Abi geri zekalı mı bu kata, ben anlamadım. Ay ananı sikeyim tutturamadım. Of son anda bağlandım adama. Bitches.
Abi yemin ederim sana kill salıyorum ya.
Bir kıçını tekmeleyeyim dedim ultiyle. Eyvallah. Bundan sonra senindir.
Tamam. Gelsene şunları alayım.
Geliyorum. Ben kırmızıyı alaydım keşke ya. Geliyorum, neredesin? Her şeyi topa tamam.
Ben şunları maviye çalmıştım zaten.
Bekle. Geliyorum.
Ultimi atıp da girmek istemiyorum.
Ama benim bildiğim Heimerdinger mid gider be.
Katarina var ya. Ulan!
Sen de.
Of nasıl çaldım gördün mü?
<laughs> Gördüm de senin ses yine gitti abi.
Gitsin ya, ben öyle kill streak'e seveyim.
Ve şu an Hakan'ın sesi komple gider. Konuşsa bile duyamıyoruz yani.
Böyle kill streak'e kurban olayım.
Bir şey ses yok.
Bülent.
Hakan arada mikrofonu yolla acı şey yokla. Sesin gelmiyor şu an.
Gelmiyor mu?
Gelmeden bir kuleye alak diyeceğim. Ananı sikeyim Kha'Zix. Gelme gelme kar. Heh.
Bülent. Ulan bana bunu da mı yaptıracak? Mikrofon. Bülent. Bülent. Bülent.
Abi dur dur.
Ha sesim geliyor yani.
Alırsın onu. Yiko at, Yiko. Ul
Sıçtık ya. Ya onun bittiğini göremedim ki oğlum.
Ulan al.
Senin ses de gelmiyor. Anlamıyorum. Bir, bir, bir şey yap amına koyayım. Ne ses gelmiyor senin.
Ha ben kule altı girmişim.
<laughs> Hakan götünü yırttığını anlayabiliyorum da şu an hiç sesin gelmiyor. Ananı sikeyim. Avcı palası niye aldın ya? Pardon. Helal. Arkamda Zinzao zaten görüyorsun da. Zorlasan alabilir misin abi?
Zorlasam alamam.
Sesin gelmediği için tamam. Abi can girmeseydin. Aldı. <laughs> Ulan be. Beyzat Heim var orada bak sana doğru kayacak gibi. Kha'Zix de geliyor.
Tamam.
Ortalıkta Beyzat atıyor adam ya. Ben bota gidiyorum.
Tamam.
Senin ses hala yok Hakan, haberin olsun.
Ha. <coughs> Bülent ananı. Geldi mi? O zaman bana karşılıklı küfür ederdi.
Eğer müzik nasıl size müzik seçtim arada benim güzel bir müzik çalsın öyle bu otabok oynamaz. Şimdi LoL, LoL müziksiz oynanmıyor ya. Ha, ha geldi hele şükür.
Aynen. Abi nasıl oynuyorum? Jhin'i nasıl aldım ama?
Aynen.
Hakan'ın proluğu yer. Ya da prolar iş başında.
Ova. Kırmızımı aldım, kataya gidiyorum.
Ben de şu neydi şey ebedi kılıcı tamamlayacağım.
Eş gel eş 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 eş.
Abi full kritik oynayacağım ya.
Eş kardeş gel ya. Üf. Ulan kata götüne verdim seni.
Ultimi açıp çalayım mı diyecektim de. Of. Çok kötü kaçtı. Abi o sana dalmayı geri...
Salak nereye kaçıyor ya? Abi ben de şunları tutturamıyorum ya.
Puh! <coughs> Onları tutturmalısın abi. Kate sana ulti açacak, e, karşı açacak.
Ulan yine tutmadı arkadaşım ya. O gö götüne o tekme gelecek yani.
Az kalsın.
Kaçışı yok da. Gel abi Zinza'ya gel.
Ben bilemedim.
Zinza'ya gel.
Abi onu ben çalarım ya.
Sen şey mi alacaksın? Mavi mi alacaksın? Bekle gelirim.
Ha.
Sesin anlaşılmıyor Hakan. Tek de alırsın, alırsın da ben yine bir Q saldım. O da yandakine geldi hadi neyse. Oba. Hadi.
Ya biz neden bunları aldık ki Bülent?
Zinza'ya gel abi. Ama kule altın deriz. Boş ver.
Ya alırız alırız.
K K K K var K var. Hakan K var.
Nerede?
Oğlum iletişim suistimalinden seni reportlayacağım amına koyayım. Sesin gelmiyor.
<laughs>
Evet, coşturuyoruz. Kata. Ya nereye geliyorsun ya? Abi ya. Çok iyiydi.
Pro!
Lanet olsun.
Duydun mu?
Sal bunu basayım Hydra'ya. Abi G G geldi, bu muydu? Easy.
Muhteşemim ya.
Bitches. Neyse beyler, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Muhteşem.
Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.